Nisa. Nereden aldın şekeri?
Marketten.
He?
Marketten.
Bakayım şekerine. Bakayım şekerine. Ne renk senin şekerin?
Pembeli.
Pembeli. Salıncağa gidelim mi biraz?
Gidelim.
Hadi gel bakalım. Yürü. Tak gözlüğünü. Gözlüğünü tak. Güneş var çok. Ben şekerini tutayım mı?
Tutayım.
Ver ben tutayım. Tak hadi. Al bunu da.
Asa sağlasın.
Hadi yürü bakalım.
Asa sağlasın. Koşuyor.
Evet, koşuyor.
Ondan.
Sen koşmamalısın değil mi? Koşma, düşersin. Nisa düşebilirsin. Düşebilirsin. <laughs> Kayboldu Nisa. Şekerini bana ver, ben tutayım, sen salıncağa bin. Öyle mi bineceksin? Hadi bin bakalım. Hadi sallıyorum seni. Uçurayım mı?
Uçurayım.
He? Uçurayım mı Nisa'yı? Birazdan eve gidelim ama, tamam mı?
Tamam.
Çünkü çok güneş var.
Asa sallanıyor.
Evet, Azra da sallanıyor.
Ben.
Sen de sallanıyorsun.
Şekerimi aldı mı?
Azra'yı da sallayalım. Evet, Azra da uçuyor bak.
Kendisi sallanıyor.
Evet, kendisi de sallanabiliyor ama biz de salladık.
Kendim sallanamıyor. Kendim sallanamıyor.
Sen kendin sallanamıyor musun?
Sallanamıyor.
Neden?
Sana. Anne sallıyor.
Anne sallıyor, evet.
Şişer. Şişte.
Gözlüğünü tak, güneş var. Ben tutayım, ver. Şekerini yemeyecek misin?
Kendisi sallanıyor.
Evet.
Kendisi
Hadi ama çok güneş var, gidelim artık.
Bilmiyorum.
Gidelim bence.
Bilmiyorum. Çok oynuyor.
Kim top oynuyor?
Abiler.
Abiler top oynuyor, evet.
Sütümü yattım.
Neden bıraktın skuterını orada? Çalarlarsa ne olacak?
Sütümü al.
Tamam, alırız eve giderken.
Anne, al.
Şimdi alamayacağım, seni sallıyorum.
Allah alsın.
Geçerken alırız. Tamam mı? Hadi eve gidelim artık, çok sıcak.
Hayır.
Eve gidelim.
Hayır.
Eve gidelim.
Hayır. Olmaz.
Eve gidelim.
Olmaz. Güneş binmiş.
Güneş gitmemiş anneciğim.
Binmiş.
Çok güneş var.
Binmiş.
Bitmedi.
Bitti.
Hadi in biraz da kaydıraktan kayalım. Hoppa.
Düşüyor.
Hadi in bakalım.
Şöyle
Hadi geç kaydıraktan da kayalım azıcık.
Buradan.
Oradan mı gideceksin?
Senin. Ayşe çıktı.
Azra çıktı, evet.
Sen çıkıyorum. Ayşe.
Merhaba.
Merhaba.
Hadi gel bakalım.
Ayşe abi.
Evet, Azra kaydı, sen de kaydın.
Hop.
Merhaba. Hadi gel skuterını kurtaralım oradan, koş. Gel koş. Koş skuterını kurtaralım, koş. Koş. Nisa koş.
Ayşe abi.
Kurtardın mı?
Kurtardım mı?
Bir şey söyleyeceğim ama bana bak. Eve gidelim, banyo yapalım.
Üstüm pislendi.
Evet, pislenmiş. Gel bakalım eve gidelim, banyo yapalım. Neyse hadi yürü bakalım, banyo yapacağız. Ne yapacağız? He?
Banyo.
Banyo yapacağız.
Skuterını bırakalım. Senin mayonu giydirelim. Sonra sen leğende suyla oyna. Olur mu?
Tamam.
Hadi bakalım. Hadi yürü. Şimdi ben Nisa'ya mayosunu giydireceğim. Nisa cıp cıp suya girecek.
İçenmişse.
Ha?
Mayo içenmişse.
Evet, mayon yıkandı, temiz.
Temiz. Eve gidelim mi?
Eve gidelim. Hadi bakalım.
Çok.
Aferin benim kızıma.
Soğudum.
Hadi bakalım. Dur, skuterı da alalım içeri.
Dursana.
Onu mutfağa götür, mutfağa. Oraya koymamalısın.
Soğuyacağım.
Evet, mutfağa koy.
Onu yaptım.
Yapacak mısın? Onu da mutfağa koy.
Biraz yiyorum.
Tamam, birazcık ye. Hadi gel mayonu giydireyim.
Yedim mi?
Tamam, gel hadi.
Biraz yedim mi?
Evet, gel mayonu. Bakalım bu tarafa. Evet, Nisa mayosunu giydi. Hadi bakalım banyoya. He?
Yedim mi?
Nisa'ya birkaç tane de oyuncak verelim. Orada oynasın. Al bakalım. Otur içine. Al oyuncaklarını da. Al. Bunun adı ne?
Demir.
Onun adı ne?
Demi.
Gemi. Bunun adı ne?
Barbie.
Barbie. Bunun adı ne?
Mami mami.
Bunun adı ne?
Top.
Top. Hadi sen şimdi oyna, tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Ha? Ay, hadi görüşürüz. Ben içeriği toplayacağım, tamam mı? <laughs>